Herkese merhabalar. Bugün bu videoyu ben açıyorum. Burak'la nereye geldik?
Star TV Olay Yeri programı.
Burak bugün doğum günü ama yine de iş başındayız.
İş peşinde.
Şimdi Burak yayına çıkacak. Vlogda birazcık bana maruz kalacaksınız. Bunu şimdiden söyleyeyim. Sence çekim yapma izin verecekler mi?
Bilmiyorum.
Eğer olmadı gizli çekerim. Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne kadar?
Hayır, iş değil. Gerçekten iş değil.
<laughs> İlk canlı yayın deneyimin mi?
Hayır. İki.
<laughs> İki.
Evet.
Burak, gel sana mikrofon Tamam.
Tamam, şunu koyayım geliyorum.
Tamam. Burak sen değil mi?
Evet.
Tamam.
Kaçıncı bölümdeyiz biz? Birinci bölümde.
Hı?
Kaçıncı sıradayız biz?
Bunlar başla. İlk senle başlayacaklar.
Tamam.
Sen yine en başa oturuyorsun. Osman abinin yanına. Burak Sefertürk. Burak abi çifti var değil mi?
Mikrofon yakıştı.
Çok teşekkür ederim.
Birazdan başlıyor. 5 dakika falan kaldı. Başlıyor mu? Ben hazırım. Ben arkada bekliyorum. Buradan izleyeceğim. Bakalım neler olacak.
Ara verdik. Nasıl gidiyor? Hep ayakta kaldım. Şu an ikinci parta geçtiler. Burada da Burak var. Şöyle bir yandan geçilmiş bu arada. Ben de arkada gideceğim. Böyle. Bakacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğum günümü kutlamak için en doğru yerdeyim. Çok sevdiğim bir arkadaşımın çok sevdiğim mekanındayım. Bana göre İstanbul'da yemek yenilebilecek en güzel yer. Şimdi lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendisiyle zaten konuştum. Bana çok özel şeyler olacağını söyledi. Çok özel sürprizler olacağını söyledi. Muhtemelen hayatımda bugüne kadar yaşadığım en güzel doğum günü olacak. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Hadi şovlara geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Hadi başlayalım.
Ekin bir şey söyle Burak için.
Ne söyleyeyim, doğum günü kutlu olsun. Ne diyeyim yani?
Burak Güngör. Şöyle kaşlarım çatık bakayım. İyi ki doğdun güzel kardeşim, seni seviyorum.
Burak'cığım mutlu yıllar. Gel gel. Burak'ın buradan doğum gününü çok kutluyorum.
I make hits, not the public. I tell the DJs what to play. Understand? Understand?
Geri dönüşüm, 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 geri dönüşüm. Ölümlü dünyada sevgi bölüşün. Her insanın vardır elbet sövüşü. Avrupa Birliği yasaklayamaz kelle söğüşü. Yıldızlar gece parlar, sabah sönüşür. Ergenler akıllı telefon için dövüşür. Yasak ne varsa gider onunla öpüşür. Paraya köle olanlar yamyamlara dönüşür. Ülkemde pop müzik karga ötüşü. Simsiyah saçı sapsarı yapan yılın rüküşü. Sevgilinin sevgililiği vardır üzüşü. Dedikodu yapanlar sakızlarla düzüşür. Harbi ağlayanın kamuflajdır gülüşü. Tikinin kedisi minnoş köpeği de köpüşü. Mültecinin vatan gemiden yüzüşü. Bugün çok ağladım, yaş gözümde üşür. Aklım var.
Yes, yes, yes.
Kalitenin adresi.
Abi biz bunu ilk defa sana yaptık. İlk defa sana yaptık.
Sen var ya.
Başkasına yapmadık hiç.
Bakın bir kutu Allah!
İyi ki doğdun Burak. İyi ki doğdun Burak. Bir daha başlangıç. Adam senin için yakarım dünyayı. Mekanı yakarsın sen. Aynen öyle.
Sen var ya bir numara.
Burak Güngör, I love you. Bravo. Bir buradan ısır. Bravo.
Bravo.
Bundan daha güzel doğum günü organizasyon olamaz. İmkansız. Türkiye'de yok. Ama bir de vuranma vuranma, senin de gönlün olsun. Vur. Isır abi, ısır. Isır abi, ısır.
Yanaşması lazım.
Isır. Siz sen. Birkaç şey ablacığım siz de parça. Isır ısır.
Bak kimlerden ısırdı.
Okey. <laughs>
İyi ki doğdun Burak.
Kalbimde de yeri yok. Hasta işi sorun çok, bende de cevap yok.
Ha, öyle. Sen
Dedikodu yapanlar sakızlarla düzüşür. Ülkemde pop müzik karga ötüşür. Dört duvarda 2 sene yaşta seller. Paranoya ördü dikenli teller.
Sen var ya büyük ateşsin ha. <laughs> Sen var ya. Asıl bomba. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir gündü. Videonun başında televizyon programına çıktığım anlara şahit oldunuz. Sonrasında ise doğum günümü kutladığım anlara şahit oldunuz. Gerçekten bugüne kadar hayatımda yaşadığım en güzel doğum günlerinden biriydi. Her şey mükemmeldi. Buradan CZN Burak'a ve Hatay Medeniyetler Sofrası'na çokça teşekkür ediyorum.
İyi ki doğdun abi.
Çok teşekkür ederim. Mükemmel bir doğum günü yaşattılar. Ve buradan iki izleyicime söz veriyorum. Yorum yazmanız yeterli çekilişe katılmak için, bunu peşinden belirteyim. İki izleyicimle beraber Burak bu teklifi kabul etti.
2, 2 az 4.
4. 4 izleyicimle beraber Hatay Medeniyetler Sofrası'na geleceğiz ve mükemmel bir yemek yiyeceğiz.
Aynen öyle.
Buradan da size bu sözü veriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.